Keklik bir kayada ötüyor. Ötmede keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı.
<laughs> Tam isabet. Biliyor musun ben oğlum?
Ya abi ya. Defolun şuradan.
Sallanmayın kız. Doğru eve.
Söyleyeceğim babama, görürsün sen. İşi kaç yerden duysun bak ayağını kaç yerden kırıyor.
Öyle ağzını bir aç bakalım, ben sana kapını kaç yerden kırıyorum. Narin Hanım.
Abla dövecek şimdi. Ölümü öpsüz. Gidelim biz.
Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim.
Abla yapma bak çocuk bak cam açık evde kadın.
Boyu devrilesice aç köpekler. Şimdi de hırsızlığa mı başladınız ha?
Canım çekti ne var? Zorbalık koyup mezara götürecek halin yok ya.
Canı çekmişmiş. Dili de pabuç kadar. Gelin buraya arsızlar.
Ya manyak mısın be? Bir ceviz için savaş düzeyine geçti karı.
Gelin buraya.
Manyak mısın be?
Kıracağım o ayaklarını. Ah, ah düşüyorum da. Yetişin komşular. Ah.
Gösteririm ben sana cadı. Belimi kırıyordu az kalsın.
Bize toprak verilmez. Bize tek çakıl taşı verilmez. Koş koş koş. Bu sefer kırmaz mıyım o bacaklarınızı? Bu sefer kırmaz mıyım?
Abla bir şey olmuş. Korkuyorum. Babam orada niye öyle oturuyor? Taş gibi.
Bir sus be Şadiye, bir sus be, korkma her şeyden. 10 dakikada 3. posta hazırlıyorum. Dur bir anlayalım ne olduğunu.
Boyundan posundan utan Moskofyacık. Allah seni daha beter eder inşallah. Yere girisece sığır.
Ben zaten ölmüşüm de gömülmemişim.
Ümmühan teyze, annem nerede?
Girme kızım girme, sen git dışarıda bekle.
Gelsin. Gelsin de görsün hayvanın marifetini. Gel bak kızım anneni ne hale koydu o deyyus baba. Gel 3 kuruş çıkmaz için.
Erdoğan gelmiyor mu bu araba?
Geliyor geliyor, 5 dakikaya burada.
Erdoğan amca ne oldu anneme, niye geliyor araba?
Narin, Narin, Narin.
Ben dedemin cenazesini anlamıştım zaten bir <laughs> olduğunu. Yengemin bize tepeden tepeden bakmasından belliydi. Yok ama babam alır hakkımızı. Kendimi bildim bileli bu mirasın peşinde koşuyor adam. Bırakır mı? Hepsini gebertir de alır yine.
Geberçesi onları gebersedi ya. Abi, annem ölür mü dersin? Çok fena hali.
Ne bileyim ben be. Aha yengem geliyor. Annemi bilmem de yengem kesin ölür birazdan.
Aa Mehmet, ne oluyor burada? Ailecek sokağa dökülmüşsünüz. Anan nerede Narin? Sor bakayım bir ihtiyacınız falan var mıymış? Akşama etmet lazımsa alıverem. Çarşıya gidiyoruz hazır.
Bana bak yenge. Hakkımızı alacak babam. Boşuna kurumlanmayın.
He gelecek. Avucunuzu yalarsınız.
Siz hakkınızı aldınız bir kere.
Aa! Aman evladım bulaşmayın, Allah'larından bulsunlar. Ay bulmuşlar zaten. Hallerine bak, köpeklere ziyade.
Lan ben niye kahrını çektim lan o çirkin ananızı bunca yıl? Babası zengin niye çektim lan? Sizi doğurdum, 1 milyonum attı. Almışlar o parayı. Recep bunu yanlarına bırakın lan. Lan! Bıraktın lan! Dur!
Ölümü öptür! Ölümü öptür! Öldüreceksin çocukları, dur! Dur!
Gel!
Yavrum Hatice, ne etti bu da sana yine?
Babaannemi öldürecek kadar
Gel kızım. Şadiye gel kızım.
Sizin gözünüzden hep.
Mehmet.
Niye yedin annemin hakkını ne?
Kemal teyze. Annem gelmeyecek mi?
Gelecek kuzum. Yok öyle şey sürme gözlüm. Anan gelecek. Arabada hastaneye gidiyor işte. Şimdi Erdoğan amcan gidiyor. Hastanede bakıverecekler. Gelecek teyze. Gelecek teyze. Ben sizin karnınızı doyurayım. Narinim hadi gel. Gel yavrum ben sizin karnınızı doyurayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.